Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Pig oynayacağız ama ondan önce Pig'e nerf geldi arkadaşlar. Şu an live server'da yani gelmemiş olsa da P T B'de bu nerf vardı. Aslında çok da büyük bir nerf değil, gayet mantıklı bir dengeleme olmuş bana kalırsa. Şöyle ki artık bütün maçlara ekstradan bir jigsaw kutusu eklendi. Yani bu tuzağı çıkartmak için gittiğimiz, ellerimizi koyduğumuz oyuncak var ya, o eklendi. O kutudan eklendi işte. Ve artık bir survivor tuzağı çıkarmak için max dört kere arama yapabilecek. Yani dört tane kutuyu aradığınızda kesin olarak tuzağı çıkartabileceksiniz. Aslında daha önceden de çıkartabilirsiniz. Ama beşinciyi aramaya gerek kalmayacak. Bunun sebebini de, yani böyle yapmalarının sebebi, bazı pigler biliyorsunuz ki kutuları campliyor ve son kutuyu camplediklerinde adam tuzağı çıkartamıyor, ölüyor. Bu yüzden de ekstra bir kutu ekleyip adamı yani başka kutulara da götür gitme şansı vermişler. Yine campleyen bence o şekilde de campler ama yani böyle bir dengeleme gelmiş. Biz de bugün bu vesileyle Pig oynayacağız. Hadi bakalım o zaman build'im şu şekilde arkadaşlar. Thanatophobia var. Her yaralı kurban için veya kancada olan kurban için yüzde beş ceza veriyor Survivor'lara. Neyin cezasını veriyor? Sabotaj, totem temizleme ve jeneratör tamir etme. Bunlar yüzde beş yavaşlıyor. dört kişiyi yaralarsak yüzde yirmi şekilde yavaş yapıyorlar bunları. Bamboozle'ımız var. yüzde on beş daha hızlı volt atıyoruz ve volt attığımız yeri on altı saniye boyunca kapatıyoruz arkadaşlar. Oradan kimse atlayamıyor. Save the best for last'imiz var. Her vuruşumuzda takıntılı olmayan bir kurbana her vuruşumuzda bize bir token veriyor ve bu token bizim sol tık attıktan sonra birine vurduğumuzda tekrar saldırmak için beklememiz gereken süreyi yüzde beş kısaltıyor. Toplam sekiz token kazanabiliyoruz. Pop Goes the Weasel var. Birini kanca yazdıktan sonra jeneratör vurduğumuz jeneratör yüzde yirmi beş geri gidiyor. kırk beş saniyelik bekleme süresi var. E, add-on olarak kullandıklarım Workshop Grease var. C T R L'deyken saldırırken ki barı yüzde elli daha hızlı dolduruyor. Ama ve eğer saldırıyı ıskalarsam tekrar saldırma hızımı, yani tekrardan saldırmak için beklemem gereken süreyi yüzde yirmi beş kısaltıyor. Combat Straps var. Eğilme ve yerden kalk, eğilmeden kalkma hızını yüzde otuz arttırıyor arkadaşlar. Bir de offering olarak Blood Points taktım. E, ya aslında bunu mor ile değiştireyim. Hadi bakalım böyle girelim. Evet, Cold Tower geldi arkadaşlar. Bu arada Pig'in kostümü nasıl? Çok şekil değil mi Amanda Reis? Evet, şimdi şuraları bir açmakla başlayalım ilk önce. Tam da yerinde doğmuş. Güzel oldu. Şurayı açmama gerek var mı? Burayı açmaya pek de gerek yok. Kalsın. Evet, direkt de adamlarla karşılaştım aslında. Bayağı iyi oldu. Güzel. Bir karşılıklı hemen sevişilebilir. Şimdi şurada bir pencereyi kapatalım derken bir hata geldi sanki. Yok, yetişmiş, tamam. Aslında burada harcamamız zaten normal. Hani Bamboozle kullanıyoruz. Jungle Gym'ler çok dayanamaz bize. Ha, Bamboozle olmasına rağmen yiyorsun hala. Hop, burada öngördük. Bakalım burada yakalayabilecek miyiz? Üst katta bir jeneratör yapıyordu bu arada. Onu da duydum ama.
Hadi kardeşim. Şurada bir bait. Çok güzel, çok güzel. Ah be oğlum herif. Sanki hiçbir zaman yakalayamayacakmışım gibi bir şekilde varıyor yani gideceği yere. Selamun aleyküm Ace bacı. Ace bacı yalnız sen sen şeyi atmışsın ya. Takıntılı mısın sen benim? Hoş değil. İndireceğim paleti. Oğlum bu ne ya? Hep palet indirildi kafama. Abicim bunu da mı indir? Bunu ne ara indirdiniz ya? Yukarıda adam var ama. Vurabilir miyim Jack? Müsaade ediyor musun? Palet falan spamlama da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte de D B'de op bir oyun yani. Burada bir hata yaptı. Save the Best'in de yardımıyla yakaladık. Ama iki gen kalmış benim ilk okumada. Ace burada klasik. Burada palet var mı? Orada da palet var. Abi tak yani Save the Best falan bir işe yaramayacak ne yazık ki. Çünkü adam düşürmem lazım ve sadece ikisini görüyorum maçta. Diğerlerinin hiçbirini görmüyorum. Sadece ikisi yok halbuki ama. Niye sadece onları görüyoruz bilmiyorum. İndir kanka, indir. Ulan ne palet harcadınız ya. Leon Allah'ım maçta mıydınız lan? Allah bir dakika başım döndü. Gel kankam. L spotları. Bakalım şöyle bir trik deneyelim. Hop. yedi. Selam Jake. <clears throat> Orada da palet var mı? Almaz mı? Palet olmayan yer mi kalmış? Let's go Cavs. İndir. İndir Allah'ın lanet olsun, indir. Oğlum daha var da ya. Az azalmıyor da daha var. Burada da ilk defa gördüğüm bir Jake Sprint Burst ile uzaklaşıyor mekandan. Çünkü Sprint Burst olmazsa olmaz. Olmasa hit atacağım, anladın mı mesela ama. Doğru zamanda doğru perk. Hop, pencereyi açık sandı. Zortladı mı burada? Ace block alıyor onun için şu an. Galiba yok, almıyormuş. Aa, sabotör takmış. Ama save the best. Siker. Güzel güzel güzel.
Sluglasak mı? Ne yapsak bilemedim. Güzel. üç down. Ah be. Abi öyle bir dead hard yok. Daha yeni kalktın yerden. Bismillah ya. Oğlum nasıl attı ya? Ulan Leon. Ulan Leon. Bir saniye geç kalamadın Leon ya. Maçını ne güzel çevireceğim şuradan. Ah. Önceden atlar dedim. Dead Hard'ını attı ama. Kimseyi asamadık işin sonunda. Hadi. Attın değil mi Dead Hard'ını? Derken bitirdi. Allah'ım adamı yerden kaldırmışlar. Adam heal'lanmış gitti, jeneratörü bitirdi heal'lanıp. Yuh. Yuh gerçekten yuh. Wow. Arkadaşlar elimden geleni yaptım be. Emir'le bu kadar oluyor. Ölen biri olsaydı en azından Jake'e gidebilirdim. Hadi Jake çıkarma oradan tuzağını. Bak çıkarırsan yavşaksın. Oh helal. Gel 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 gel. Yeter artık be. Blok alsanıza. Ya ben orada bir Save the Best kasarım diye gittim de izin vermediler. Ne oldu lan? Bora mu yoktu? Bro. Yani bunu göstermenin zamanı geldi o zaman. Bir intikam vuruşu. Bir intikam vuruşu gelsin. Al. Al ağzına al. Maç boyu anamı ağlattınız. Palet indir, palet indir. Yoruldum lan. Git ya git, vallahi lanet olsun git ya. Evet arkadaşlar, ilk maçın sonucu üç escape oldu. Ama buna rağmen bir gerçi yani şey geçmişim, açlık sınırını geçmişim. O zaman bir dahaki maçta görüşmek üzere. Evet, merhabalar. Bu sefer bakıyoruz. Burası hangi map'ti lan? Hatırlamıyorum ama oradayız. Ve ilk kurbanımı galiba gördüm. Evet, selamünaleyküm David, merhabalar. Belki bu sefer farklı olur bir şeyler. Merhaba David. Hadi.
Yani bir Desert kullanımı gördük. Evet, bu jeni ne ara yaptınız mesela? Yani oğlum otuz saniye chase atmana bile izin vermiyorlar ya. Desert'ını atmış en azından. Güzel. Haunted kırıldı. İki gen bitmeden de bitince de düşürebilirdik en azından. Hani ona şükrediyorum şu an. En azından telefonun var, suyun var. Leon gel. Leon ben sana yetişene kadar sen on kere kaçarsın gibi geliyor bana ama deneyeceğim. Evet. Totemin yerini de gösterdik bu şekilde. Hadi Haunted'ın ucundayız. Lan. Hayır ya. Ya hayır ya. Abi hayır amına koyayım ya. Ya of. Oğlum vallahi çok sinirlendim şu an. Ya kendi hatam ya. Benim hatam. Anasını satayım ya. Yani zekilik yapmak istedim ama ben her türlü gene yetiştim galiba. Hadi niye? Oradaki paleti indirmiştik. Aa, iyi de dört atacak sandım. Şunu, şunu çok düşüyorum şuna ya. <clears throat> Yıllanma da yol üstünde. İyi hesaplayamadı. Yapacak tek bir şey bile gelmiyor. Hediye aldık. Şurada bir tane daha palet olacak. Ya hayır yapma şunu ya. Ya oğlum içeriden niye bir daha geri geliyorsun? O nasıl bir save anlayışı lan? Oğlum adam gitti bir daha geliyor ya. Yani decisive mi? Güzel. Kadar bekledik. Hadi bak hadi fena gitmiyoruz. Yaparız. David'i de asmam lazım aslında ama. Claudette. Kardeşim. Bu palet inmemiş miydi ya?
Allah'ım atacaksın Dead Hard'ı senin. Dead Hard atmasan da yetişiyordun ki zaten. Şuna bir özelliğimize vuralım. Herkes bu tarafta lan. İndir. Yat aşağı. Sen ölmüyorsun galiba ama orada bir heal döner. Bakalım gel, henüz biri heal'lanmamış ama. Şurada biri gitti sola doğru, David'miş. Tamam, David'i öldürürsek her şey yoluna girebilir. Bir dakika, şöyle bir bait verelim. Biri düşer. Sen değil ya. David niye düşmedi bu işe? Ya niye, nereden çıktı abi? David'i alacaktım. Mutlu mesut gidecektik yani. Selam. Burada yaralı yaralı jeneratör yapan hala kim? Bir kill çıkartmamız lazım yoksa dörtlü dörtlü devam edecekler ne yapıyorlarsa yani. Ama sen gel, gel tamam mı yani? Ah be. Ya hayır. Abi orada bıraktığında kesin ölür diye şey yaptım. Ölmedi ya. O yüzden tekrar saldırdım. Yani orada alır dedim artık yani. Adamın barı minicik kalmıştı. Ölmek üzereydi. O D B D'nin barları da belli olmuyor. Evet, şimdi herkes son atışına getirdim yani. Şunu yapmak zorundaydım yani. Başka türlü oynamama izin vermeyeceklerdi biliyorum. Düş David ya. David ölmedin ya. Helal lan sana. Valla bir şekilde kurtardın götünü. İlk son atışa giren sendin. Ya şu palet niye hala ayakta? Allah'ım darlanıyorum. Dünyanın en safe gözükmeyen ama safe olan paleti ya. Bak şurada bile hasar yemeyi başardın, helal ya. Helal vallahi. Evet, dart atacak şimdi. Bu paleti indirmez, kırmasak olmaz mı ya? Evet biliyordum. Yeter lan. Arkadaşlar o zaman bu size gelsin. Böyle intikam soğuk yenen bir David'tir. Hala üç jeneratörümüz var. üç jeneratörü üç kişi. Bir tanesi bayağı bir yapılı. Bu bitebilir de. Soktuğumun paletini kıracağım. Başıma az dert olmadı. Evet gel. Gel senin sıran.
Gerçi. Aa, lag, laglandı. Za. Gel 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 gel. Sen de şöyle al bunu eline. Bu da boğazını şurada. Piggy Morris'i çok iyi değil mi ya? Böyle çok şekil bir Morris'i yok ama sade böyle atıyorsun, rahatlıyorsun anasını satayım. Şu jeni kıralım ya. Bari bunu kimse yapmıyor gibi şu an. Geri gitsin. Şurada birini gördüm lan galiba. Çok ufak gördüm ama bakalım. Vallahi doğru görmüşüm. Parıltısından gördüm ha. İzin ver. Jibap. Dıp. Oğlum baksana Dead Hard bekliyor hala. Teşekkürler. Dünyanın güzel gözlerine gelsin bu killerde. Leon da artık kaçarsa kaçsın. Ah, arkadaşlar teşekkür ederim video izlediğiniz için. Güzeldi. İlk maç biraz zordu. Bu maç güzeldi yani, iyi topladık. Pig'in nerf'ü hakkında da video hakkında da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi bolca öptüm. Hoşçakalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take.